Şu anda Port Authority'de otobüsten çıktım. Burası 42. cadde ne ve ne 8. caddenin köşesi. Times Square'e bir blok. Bakın buyurun. Bu kadar önemli bir yerde. Türkiye'deki sessizlerin yapmış olduğu bir ilan. Stop Adon. Böyle bir şeyi ilk defa görüyorum New York'ta. Bunları parasını veren Türkiye'nin sessizleri diye reklamını koymuşlar. Ve diyorlar ki Erdoğan'ı durdurun. Çok önemli. New York tarihinde ben böyle bir şey ilk defa rastlıyorum. Burada bu ilanı vermek kim bilir kaç paradır. Ama milyonlarca insan kafasını kaldırdığı zaman etrafa ilk gördüğü şey bu staferdo. Hararlıdır davasında, duasında, Dost doğru yoktu rüyası Zalimlerin korkulu rüyası İnandığı yolda gider Yıllardır beklenen gider Recep Tayyip Erdoğan